Şu an ses var. Şu an var. Şu an var. Sesim şu an var. Ses yok mu? Bakın. Gerçekten bazılarınız beni trollüyor. Ses yok diyor chatte. Ses var. Olduğunu biliyorum. Nasıl yok? Ses var. Hah, niye yok? Ben az önce niye yoktu? Ben söyleyeyim, çünkü canlı yayını tam açarken babam beni aradı. Ve tam o anda beni babam aradığı için bence o sesin şeyi gitti. Mikrofonun şeyi gitti. Nasıl açıklayabilirim bilmiyorum. <laughs> Nasıl açıklayabilirim bunu? Ama ya kesin onunla alakalı bir şey oldu yani ya. Kesin o sesle alakalı bir şeyler yaşandı. O yüzden hiç beni duyamadınız. Nasılsınız bakalım? Umarım hepiniz iyisinizdir. Yılbaşı enerjisindeyim. Yılbaşı geliyor ya. 2024'e giriyoruz. Arkadaşlar benim bu yönümü ilk defa görüyorsunuz. Ben tam böyle yılbaşı insanıyım. Yeni bir yıla giriyoruz ya. Beni o kadar mutlu ediyor ki. Yeni bir yıla girmek yani bir seneyi daha geride bıraktık yani ya. Yeni bir seneye giriyoruz. O kadar seviyorum ki yılbaşını, size anlatamam. Çok seviyorum. Tam bir yılbaşı insanıyım ve yılbaşı ürünlerimiz için çok heyecanlıyım. Bu seneki yılbaşı ürünlerimiz çok farklı olacak. Daha önce hiç yılbaşına özel koleksiyon çıkarmamışım ama bu sene ilk defa yılbaşına özel koleksiyon gelecek. Çok heyecanlıyım. Ay inanmıyorum ya. Çok heyecanlıyım. Hemen şöyle bir kalp yapayım. Sizi umurlarım tabii ki de. Ama o kadar, o kadar mutluyum ki arkadaşlar yılbaşı geliyor. Bu seneki yılbaşı ürünlerimizi çok güzel. Aranızda kimler yılbaşı kutluyor? Yılbaşı kutlamayanlar var mı? Ya böyle yıl mesela böyle yılbaşına özel bir şeyler, böyle yılbaşında bir şeyler yapmayanlar var mı? Vallahi sizi bilmem ama arkadaşlar ben çok seviyorum. Ben çok seviyorum. Tam bir yılbaşı insanıyım.
Abla ne zaman sipariş? Arkadaşlar Azerbaycan'a az kaldı. Azerbaycan için bazı işler yaptık. Hatta Azerbaycan'a birkaç sipariş aldık. Deneme siparişi. Yılbaşına yılbaşım Azerbaycan arkadaşlar birkaç farklı sipariş aldık zaten şimdiden. Deneme siparişi. Hani bir süreci gözlemleyeceğiz. Bakıyoruz işte ödemeyi alabilecek miyiz? Ödeme nasıl olacak? İşte nasıl hallolacak? Ya bunları oturtmak için dediğim gibi Azerbaycan'a ödeme birkaç defa aldık. İki kişiye şu an ürün gönderiyoruz Azerbaycan'a. Bir deneyeceğiz. Sonrasında bakacağız Azerbaycan nasıl oluyor? Nasıl ilerliyor diye. Ama şunu demem gerekiyor arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Yani yılbaşı geliyor. Yılbaşına özel çok güzel koleksiyonlar sizi bekliyor. Yani gerçekten yılbaşına özel böyle bir koleksiyon yapacağımı düşünmüyordum. Dediğim gibi yılbaşına özel çok güzel şeyler sizi bekliyor. Sadece birazcık bekleyin. Santa tell me if you really love next year. Santa tell me
if he really cares. 'Cause I can't give it all away if he won't be here
next year. Feeling Christmas all around.
And trying to play it cool.
Azerbaycan'ın sevdiğini söyler misin ve kalp var mısın? Kardeş ülke Azerbaycan'a selam olsun. Azerbaycan'ı sevmez olur muyum? Tabii ki çok seviyorum. Santa tell me if you really love next year.
Santa tell me if you really care. 'Cause I can't give it all away if he won't be here
next year. And Christmas all around. Şimdi arkadaşlar bugünkü canlı yayın başlığına görebileceğiniz üzere bugün suya giren ve giremeyen taşlar hakkında biraz daha konuşacağız. Hangi taşlar suya girebilir, hangileri giremez, hangileri güneşe girebilir, hangileri giremez. Biraz bunlarla ilgili soru cevaplamak istiyorum. Çünkü bence doğal taşlarla ilgili yani birçok şey biliyorsunuz artık. İşte hangi taş ne için kullanılır, hangi taş nerede kullanılır. Bence artık bunları biliyorsunuz. Ama genel olarak şeyi bilmediğinizi düşünüyorum. En azından birçoğunuzun. Hangi taş suya girebilir, hangileri giremez? Peki bununla ilgili tavsiyeler ve tüyolarım hangileri? Biraz daha bunlara ağırlık vermem gerektiğini şahsen düşünüyorum. Bu yüzden dediğim gibi böyle düşünüyorum.
Şimdi hemen şöyle bakayım birazcık arkadaşlar sorularınıza ve merak ettiklerinizi okumak istiyorum. Öğrenmek istediklerinizi görmek istiyorum. Abla Elif Eylül'ler misin? Selam Elif Eylül. Buradan kocaman selam gönderiyorum Elif Eylül'e. Hemen şöyle biraz daha sorulara